Dünyada mağrur olan din yoluna giremez. Kendini gören Yüce Allah'ı göremez. Yücelik istiyorsan alçakların yaptığı gibi insanlara hakaret gözüyle bakma. Akıllı insan yüceliğin şanla, şöhretin kibirle ortaya çıkmayacağını iyi bilir. Halkın sana iyi huylu demesinden daha büyük bir şeref olamaz. Dengin olan biri sana karşı kibirli davrandığında sen onu akıl gözüyle büyük göreceksin, öyle mi? İşte sen de başkalarına karşı onun gibi davranacak olursan o kişinin düştüğü zillete düşersin. Büyük bir makama kavuştuğunda senden düşük insanlarla alay etme. Çünkü felek şaşırtıcıdır. Nice makam sahipleriyle düşkünlerin yer değiştirdikleri sıkça görülmüştür. Tut ki sen gerçekten kusursuz birisin. Benim gibi kusurlu birini hor görmenin alemi ne? Kimileri Kabe kapısının halkasına yapışırken, kimileri de meyhane kapısında zil zurna sarhoş olur. Eğer Yüce Allah o sarhoşa hidayet eder ya da makam sahibini huzurundan kovarsa buna kim engel olabilir? Ne o makam sahibi kendi ameline güvenebilir, ne de bu sarhoşa tövbe kapısı kapanır.